Anda duyduğunuz gibi klavyelerin 3 gizli sırrını açıklıyorum. Yani bunları herkes bilebilir ama bilmeyenler de izlesin, bilsin. Arkadaşlar birinci klavyenin gizli yeri mesela bir dakika. Mesela Dak Tolo yazacağım. Tolo. Bunu düzeltmek çok şey. O zaman böyle basılı tutuyorsunuz. Ve mesela daktilo ve çıkıyor, bakın birincisi buydu. Buraya basarak mesela Ra, benim adım Rana. Rano yazıyorum. Rano. Benim ne kontrol düzeltebiliyorsunuz. Mesela bir tane daha yapacağım. Beda Beda Bad Bad diye bir şey. Bad yazdım. Mesela bed yazacaktım. Ay hep durup durup bu çıkıyor. Bu arada arkadaşlar Michael Jackson çok güzel şarkıları var. Bad mesela. Bad ya. İkinci sırrımıza geçelim. Arkadaşlar bilmem bende de mi var bilmiyorum. Hemen söylemek istiyorum. Bakın mesela hani bir yaptığımızda bir büyük yaptığımızda sonraki her şey küçüktü ya. Sanırsam benim klavyemde. Bir dakika. Hemen bakın. Merhaba. Ay. Merhaba arkadaşlar. Mesela merhaba arkadaşlar. Şuraya bastığımız zaman direkt burası oluyor böyle böyle hepsi büyük oluyor. Bence güzel. O zaman üçüncü sonuncu sıramıza geçelim. Arkadaşlar bu arada videomu kısa yapmayacağım. Niye kısa yapmayacağım? Çünkü kısa şeyleri sevmiyorum. Hemen buradan, burada mıydı bilmiyorum. Ha, buradaydım. Şimdi arkadaşlar mesela şimdi siz teninize göre bir kız istiyorsunuz. Siz teninize göre bir buradan şunlardan. Bir dakika. Affedersiniz.
Üf. Arkadaşlar bir dakika göstereceğim. Şu kızlardan kendi teninizi istiyorsunuz değil mi? Üstüne tıklayıp ten seçebiliyorsunuz. Mesela ben kareyim. Hem de efsane kareyim. Bakın rengini değiştirebiliyorsunuz. Bakın bunu da isterseniz rengini. Bakın. Ama bu beyaz daha güzelmiş. Bakın hatta. Ama şöyle. Rengini değiştiriyorum. Bakın kapkara ettim. Onu da kapkara ettim. Bu kız güzelmiş. Bu kızı şey yapalım. Heh. Mesela burada kraliçe var. Kraliçenin rengini ben böyle yaptım. Yine sizlerle de bir yapmak istiyorum. Bakın bu tenlerine göre. Bakın kapkara birisi de oluyor. Bekleyin, bunun tenini değişebiliyor muyuz? Bence böyle güzel. Peki bunun tenini değiştir. Kapkara yaptım. Kapkara için. Bekleyin, bunun rengini değişemiyoruz. Bunun rengi kapkara yapabiliyoruz. Bunun rengini yapamıyoruz. Bunun da rengini yapamıyoruz. Yani bulabildiğinizi yapabilirsiniz. Mesela bunların hepsi şöyle. Bunu da yapabilirsiniz. Karışmam. İstediğinizi yapabilirsiniz. Böyle sonucumuz da böyleydi. Hemen böyle bir video bitmeyecek. Hemen size yapmanız gereken istediğim şeyleri göstereceğim. Bu arada şarjım %100'miş. Eğer benim kanalıma abone değilsen hemen Rana Sare Prenses'e gir. Buraya gel. Bak 15 aboneyiz ya. 15 abone ne kadar çok az. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Buraya tıklayacağım. Sonra oradaki bildirimleri açacağım. Ve tabii ki de biz çok mutlu olacağız. Burada gittikçe izliyorsunuz. Benim kanalım keşfediliyor ve sizleri de gerçekten çok seviyorum. Sare bir şey paylaşmış, bir dakika. Arkadaşlarım inanabiliyor musunuz? Sare bir şeyler çekmiş. Bir de atmış, size bunları yapabilirsiniz demiş.
Bir sürü izlenmemiz oluyor. Ve gerçekten sizi çok seviyorum. Bu arada bizim kaplumbağamız var. Kaplumbağamızı sonra çeksem mi bilmiyorum. Ama sonra çekeceğim. Bayağı bir görüntülenme oluyor bu arada. Gerçekten size çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar bu anneyi çektiğim zaman 100 görüntüleme. 100 kişi izlemiş. Anneyi çektiğim zaman <laughs> 100 kişi izlemiş gerçekten. Videolarımıza geliyorsunuz. Ve buradan. Bayağı bir izlenen var. 17, 11, 11, 6, 9. İşte arkadaşlar bitmiyor. Bir dakika, oynatma listeleri. Bu da benim abone olduğum kanallar. Gerçekten çok seviyorum. Ecin Çavan'a bayılıyorum. Videolarına bayılıyorum. Sesine bayılıyorum. Beyaz Oyun'a bayılıyorum. Elif Prenses'e de bayılıyorum. Mert Sarı çok eğlencelisin. Sevimli Kardeşler TV. Yağmur Özkavak. Tonguç Akademi. Blax ve Darya Hanım. Buse Duygu. Kuzey Yanık. Bu kadar göstereceğim. Hakkımızda neymiş? Bu neymiş? Ve bu kadardan. Videomuzu beğenip beğendiysen like atmayı, abone olmayı hiç hem de hiç hem de hiç unutma. Ben hemen bir tane video koyarım kaplumbağamıza. Onu da hiç unutma. Seni seviyorum. Bay bay.